There's an incident ahead. Go right. Go right.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
There's an incident ahead. You got a slow car on the left. Go right.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Car on your left. You're pulling away from the car behind.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
The gap is one second. Keep to the right.
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Still there. You got about five laps of fuel.
Merhaba sevgili dostlar. Yine yeniden harika bir iRacing akşamında, gecesinde yine Top Split'te sıkı bir yarışla karşınızdayız. Ee, serinin önceki bölümlerini kanaldan hem F üç aracıyla hem F dört aracıyla atıyorum. Ee, Atlanta'da bütün yarışlarda genelde Top Split'te oluyoruz. Ee, sürekli e, birinci önceliğimiz hep puan çıkarmak, hayatta kalıp puan çıkarmak. Az da olsa başarılı oluyoruz. E, umarım bugün de iyi yarış olur, sıkı yarış olur. E, ölmeden e, bu temposu yüksek pistte, hızlı pistte özellikle bir ve beşinci viraj arası ilk sektör itibariyle bu harika pistte e, yine iyi iş çıkarmaya çalışacağız. E, umarım keyif alırsınız. üç nokta üç K softumuz var. Pist sıcaklığı yirmi bir derece. E, yine şu an yirmi birinci cepteyiz. Dediğim gibi hafta bizim için çok keyifli geçti. Umarım öyle devam eder. E, yarışırken yarışın içerisinde sürekli hep bir kovalamaca, hep bir kapışma. Hep bunun içindeyiz. Umarım keyif alırsınız. Kanalımıza abone olmayı, e, ve, e, videolara beğeni atmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği arkamızdaki itici motordan çok daha önemli. Bizim için güçlü. Keyifli seyirler.
Green flag, green flag. You got a slow car on the left. Car stop on the left. Go right. You got a slow car on the right. Go right. Car on your left. Clear on the left. There's an incident ahead.
Car on your left.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Clear on the left.
Ne yapıyorsun şuursuz ya? Ne yapıyorsun?
There's an incident ahead. Go right. Go right.
Evet, yarışa fena başlamadık. Yine ön tarafımıza iki üç kaza oldu. Öndeki grubu takip etmeye devam edeceğiz. Lastiğimiz bir tur sonra tam ısınmış olacak. Öndeki arkadaş çok sıkıntılı. Sağdaki araç.
There's an incident ahead. Car right. Stay on the left. Clear. Car right. Clear.
The car in P eleven just set the fastest lap, twenty point two one six. The car in P fifteen just set the fastest lap, twenty point zero five nine.
Evet, ön taraf yangın yeri. Kalabalık grup görüyorsunuz. Yaklaşık on on iki araç bir saniyenin içerisinde, bir buçuk saniyenin içerisinde. Bakalım, takip edeceğiz. Arka tarafı çok yaklaştırmadan.
There's an incident ahead. You got a slow car on the left. Go right.
Michael geliyor. Çok hızlı Michael. Onu gelirse düzlük öncesi bırakacağız.
Left side. Keep to the right. Clear.
Evet, Michael'ı üstlerine saldık. Bakalım o ikiliyi hata yaptırıp daraltacak mı? altı nokta dört K
That was your fastest lap of the session.
derken
The car behind has gone off.
evet, Michael'ı da öldürdüler. Adamı salmakla yettik. Düzlük sonu bıraktık.
You're losing on the car in front. The gap is two seconds.
Şu an her şey istediğimiz gibi gidiyor. Arkadaki dostlarımızla iki dokuz dört K e, yarışın, yarış bitene kadar arayı tutmaya çalışacağız. Açmaya çalışacağız. Öndeki dostumuzun draftını da yakalarsak tadından yenmez.
You're in the top ten. Car right. Still there. Clear on the right.
Ya oraya giriyorsun ya. Hayret ya arkadaşım ya. yedi nokta yedi kalsın. Bas stopta içeri dalıyorsun ya.
Car right. Clear on the right. Right side. Still there. Clear on the right. There's an incident ahead. Slow car ahead. Go right.
Car on your left. Still there. Keep to the right. Clear on the left. You're losing on the car in front. The gap is one point nine seconds. Car on your left. Still there. Hold your line. Clear. There's an incident ahead. Car on your left. You're pulling away from the car behind. The gap is one second. Keep to the right. Still there. You've got about five laps of fuel left. Clear. The leader is running twenty-one point zero two five. Just set your fastest lap of the session. You're in the top ten.
Evet. Full kapışma, rahat bir tur yok.
The car in P five just set the fastest lap. nineteen point six zero two. Car right. Still there, hold your line. Clear on the right.
<clears throat> Evet, Michael Day yine geldi. Geriye düşüp düşüp geliyor. Hadi bakalım hayırlısı. Orada dalacak büyük ihtimalle.
White flag this time.
Evet, ön tarafta son tur, grup birbirine yine yakın. Bakalım aşağı on A on B virajlarında birbirlerine atak yapıp öldürecekler mi? Bakacağız. Arkamız iki nokta dokuz saniye.
You have about two laps of fuel left.
Ha gayret. Ah. Olmaz.
There's an incident ahead. You got a slow car on the right. You got a slow car on the right.
Ah, evet, yine keyifli güzel bir yarış oldu.
There's the flag. It's over.
Umarım kapışmaları yarışın başından sonuna hep bir aksiyon, hep bir atraksiyon.
Nice run. Solid work.
Keyif almışsınızdır. Ben yarışırken keyif alıyorum çok. Ee, bakalım. İlk tura gidelim. Her zaman olduğu gibi çok kavga oldu. yedi K'lar, altı K'lar, beş K'lar. Her yer kavga. Ee, startla başlayalım. bir yirmi bir temposundayız ama tabii burada hep kapıştık. Hep bir kavga var. Ee, boş turlarda bir yirmi draftla beraber bir yirminin içine indik. Evet, başlayalım startla. Klavyemiz nerede? Ana gruba bus stop'a kadar olan kısımda bir ve birinci viraj iki üç dörtte bir bakalım. Bakın ne kadar kalabalık bir grup ön taraf. Temassız döndüler. Bakın ikili, üçlü girişler, three wide'lar var. Sürekli bir pozisyon kapma çabası. Evet, temiz geçtiler. İlk ihlalle başlayalım. Beşinci virajdayız. Meşhur beşinci viraj. Bakın altı nokta dört K arkadaşımız arkayı salıverdi. Çok şanslı ki bu kalabalık grubun içinde temas yok. Geçelim. Evet, altıncı ve yedinci viraj geniş bir U, sonra start finish'e. Three wide temas. iki spin geldi. Tekrar bakalım. Sağda da bir araç var. Evet, yazık olmuş. Evet, bakın three wide. Bus stop'a geldik. on A on B virajındayız. Temas var. İçeri dalanlar var. Açık kapıyı gören iki araçla daldı. Sarı araçla beraber lacivert. Tekrar three wide'a girdiler. Start finish düzüne böyle inecekler. Birbirinden hunharca kapışmalar oluyor. Top split'te görüyorsunuz. Cayır cayır. Cana can, kana kan. Bakın hala three wide'lar. Arkadan kopan geliyor. Evet, müthiş kapışmalar. Temas yok. Döndüler. Evet, aşağı doğru iniyoruz. Beşinci viraja doğru iniyoruz bus stop'tan. Temas var. Önüne kattı. Duvara doğru götürdü. Bakalım ayrılabilecekler mi? Hasar büyük ihtimalle ön kanadında olabilir arkadaki aracın. Geçmiş olsun diyelim. Girerken kimseyi öldürdüler mi? Hayır. Birinci virajdayız. Arka kopar mı? Bakacağız. Bağlantı hatası geçiyorum. Evet, yedinci virajdan sonra uzun düzlükteyiz. Ta aşağı kadar on A ve on B virajlarına kadar ineceğiz. Herhangi bir şey var mı? Geçiyorum. Evet, yine draft'tan draft'a kapışmalar. Bakın pozisyon kapattı herif. Burada üzerimizi kırdı. Ben miyim acaba? Bakalım. Yok, Kevin'miş. Sol tarafında yer var ama sağ tarafa doğru kırdı.
Evet. Evet, düzlük sonundayız. Evet, fren kaçtı. Temas geldi. Arkasından spin. Tekrar bakalım. Bir geriden bakalım vuran arkadaştan. Bakınız. Geç fren. Evet, vurdu. Tuttu, fırlattı. Soldaki de öldü. Bir taşla, bir kanatla iki kuş vurdu. Evet. Birinci viraja doğru gidiyoruz. İçeri kendini koyverdi Michael Day. Bu dört K, düzeltiyorum, altı buçuk K alan arkadaşımız ikinci kez kendini çimlere koyuverdi temasla beraber. Altıncı virajdayız. Geçiyorum. Stop'tayız. İkili giriş. Temas. Dışarıdan geldi. Ön tarafını kopardı aracın. Büyük ihtimalle körpten, körpten taştı sanırım. Önde tutuş kaybetti. Bakalım. Düzeltiyorum. Evet, iki tekerlek burada kaybetmiş. Şimdi evet. Aracın tutuşunu kaybetti ve savruldu. Hasar var mı? Hayır yok. Kaçış yolundan yarışa devam edecek. Evet, yedinci virajla beraber temas. Temas. Evet, temiz çıktılar. Körpten çime taşan bir dostumuz var. Kapışma devam edecek. Evet. Yan yana. Sağa doğru girer mi? Arkadaki araç nerede? Ona da bakalım. Sağa doğru giremez ama aracı biraz daha ortalayabilir. Büyük ihtimalle içteki yeşil aracı iştiriyor ki dönemesin. Tekrar ön tarafa gidelim. Buyurun. Temas. Bakın içeri kapanırken arkadaş arkadan girdi ve tekrar temas. Bir temas daha var mı? Hayır yok. Evet, beşinci virajdayız. Sanırım arka. Evet, arka geldi. Oo, çok şanslı. Öndeki beyaz araç kanadını sıyırdı geçti. O temasta süspansiyonda kırılırdı. Evet, toplu giriş bas topa. Bas topu geçti. Çimden geçti. Temas var. Sağdan temas, soldan temas. Sağdaki dostumuzu arkaya savurdular. Arkadaki dostumuzdan bakalım. Bakın dostumuz Çap Experience girdi içeriye. Dışarıdan girecek. Solda temas, sağda temas. Yazık oldu. Arka kanadı evet. Büyük ihtimalle bıraktı, hasar var. Geçmiş olsun diyelim. Evet, arka geliyor. Arka geliyor. Arka hala geliyor. Arka kendini bıraktı. Evet sevgili dostlar, yine harika bir iRacing akşamında tekrar sizlerle birlikteydik. Güzel bir kapışma oldu. Benim için iyi yarış oldu. Artı puanlarla kapattık.
Ee, bu uzun zaman, bu kadar zaman e, bizi izlediğiniz, seyrettiğiniz için, çok değerli zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. E, lütfen kanalımıza abone olmayı, videolara beğeni atmayı unutmayalım. Sizlerin desteği, sizlerin varlığı bir sonraki kavgaya, bir sonraki e, savaşa, cenge bizleri hazırlıyor. Tekrar teşekkürler. Bir sonraki kavgada görüşmek üzere.